Herkese yeniden merhabalar. Bugün gözümde görmüş olduğunuz bu soğuk tonlu günlük kullanılabilir makyajı yaptım sizler için. Çok sevdiğim, hiç sevmediğim, gerçekten hiç memnun kalmadığım ürünleri harmanlayarak yaptım. İlk olarak daimi favorim Bobbi Brown Creamy Corrector'ın Bisque rengiyle başladım. Ben bu corrector'ı göz altındaki koyu renk halkaları saklamak için kullanıyorum. beşinci veya altıncı kutum bittikçe alıyorum. Bu da bitmek üzere. Bunu parmaklarımla yayıyorum. Daha sonra yine daimi favorim MAC Pro Longwear kapatıcıyı bu kez far bazı olarak kullanıyorum. Bendeki rengi N W on beş. Bu kapatıcı ile ilgili çok detaylı bir yazı yazmıştım. Onun da linkini aşağı koyacağım. Bunu parmaklarımla göz kapağıma yayıyorum. Normalde kapatıcımı far bazı olarak kullanmam göz kapaklarım yağlı olduğu için, fakat bu gerçekten farımı sabit tutuyor. Daha sonra M U A isimli markanın Romantic isimli paletindeki şu iki kahverengiyi karıştırıyorum. Biri sıcak tonlu, biri soğuk tonlu bir kahverengi. Birbirlerini dengeleyecekler. Bunu da MAC'in iki yüz yirmi dört numaralı fırçasıyla göz kapağımın katlanma yerine gelişigüzel bir şekilde yayıyorum. Bu benim geçiş rengim olacak. Şimdi de paletteki bu yeşilimtrak soğuk rengi MAC iki yüz otuz dokuz numaralı fırçamla göz kapağıma yayıyorum. Burada birazcık odaktan çıkmışım. Her neyse, genel olarak çok pigmentli değil farlar. Işıltılılar yine daha iyi far bazının üstünde ama mat renkler çok pigmentli değil. Şimdi bu kahveye çalan koyu yeşil rengi alıyorum ve yine aynı fırçayla göz kapaklarımın dış köşelerine uyguluyorum. Gördüğünüz gibi hiç korkulacak bir renk değil. Tekrardan da MAC iki yüz yirmi dört numaralı fırçamla dağıtıyorum ve tabii ki şeffaf bant alıyorum çünkü kuyruklu eyeliner çekmeye çalışacağım. Çok abartısız minik bir kuyruk istiyorum. Bunun için de Maybelline New York'un Master Precise isimli keçe uçlu siyah eyeliner'ı kullanıyorum. Ben bu ürünü ne yazık ki sevmedim. Evet, kullanımı çok kolay keçe uçlu olduğu için, fakat bence göründüğü kadar siyah değil ve ben de inanılmaz bir şekilde akma yapıyor. Bunu da bir videomda belirtmek istediğim için bugün bunu kullandım. Gördüğünüz gibi bant benim bütün beceriksizliğimi kapatıyor. Bu yüzden bant tercih ediyorum kuyruklu eyeliner yapacağım zamanlarda. Bandı çıkartıp da tam istediğim gibi minicik bir kuyruk görünce de havalara uçuyorum ve MAC kirpik kıvırcımla kirpiklerimi kıvırıyorum. Şimdi de gözlerimin iç kısmına Maybelline'in Colossal Kajal isimli siyah asansörlü göz kalemini uyguluyorum. Bu dokuz liraya alınabilecek güzel bir kalem fakat daha fazlası değil. Bence iddia edildiği gibi yirmi dört saat kalıcı da değil ve çok fazla siyah da değil. Üzerinden birkaç kere geçmem gerekiyor rengini verebilmesi için. Gözlerimin içine akma yapmıyor fakat birikme yapıyor ve bu da çok kirli bir görünüme sebep oluyor. Sıra geliyor maskaraya. Ben bugün Make Up Forever'ın bu maskarasını kullanıyorum. Bu deneme boyu Make Up Forever'ın yılbaşı setinden çıkmıştı. O seti hala Sephora'larda bulabilirsiniz diye düşünüyorum. yetmiş liraya Make Up Forever'ın en ünlü beş ya da altı ürününü deneme şansına sahip oluyorsunuz. Bu maskaranın fırçası birazcık tuhaf, konik bir şekli var. Bir kısmı çok tombul, diğer kısmı çok sivri.
Kullanımı gerçekten zor fırçanın fakat etkisi çok güzel ve akma yapmıyor ve simsiyah bir maskara ama bitince tekrardan satın almayı düşünmüyorum. Daha sonra yine MAC Pro Longwear kapatıcımla göz altı morluklarımı kapatıyorum. Bu benim en sevdiğim kapatıcı. Bunu uygularken de en sevdiğim makyaj aracı Beauty Blender'ı kullanıyorum. Beauty Blender artık Türkiye'de yalnızca Douglas mağazalarından satın alabilirsiniz. Bunu da belirtmek istedim. Daha sonra göz altımı sabitlemek için en sevdiğim pudra ve en sevdiğim fırçaya geçiyorum. Sigma'nın F otuz beş isimli Tapered Highlighter isimli fırçası ve Chanel'in doğal bitişli pudrasını kullanıyorum ve göz çevremi sabitliyorum. Böylece kapatıcı gün içinde çizgilerime dolmuyor ve sabit kalıyor. Daha sonra paletteki bu soğuk şampanya renginde MAC'in iki yüz on dokuz numaralı kalem fırçasını alıp göz pınarlarıma yayıyorum ve yine aynı fırçayla mat yeşili alt kirpik dibime yayıyorum ve bu benim gözlerimi aşırı rahatsız etti. Çünkü gerçekten fırça çok sert. Zaten sertti. Nedense daha da sertleşmiş, anlamadım. Bir daha bunu bu işlem için kullanmayacağım. Şimdi de Wet n Wild'ın Creme Brulee isimli farını MAC iki yüz on yedi numaralı fırçamla kaş kemiğime dağıtıyorum. Bu hem kaşımla gözüm arasındaki mesafeyi biraz daha geniş tutacak hem de yapmış olduğum herhangi bir dağıtım hatasını biraz daha yumuşatacak. Son adımda da yine çok sevdiğim fakat üretimi durdurulan bir ürünü kullanacağım. Bu da Clinique'in alt kirpik maskarası. Ben bugün kahverengini kullandım. Bulduğunuz yerde stoklayın derim çünkü gerçekten ülkemize bir daha gelmeyecekmiş. Böyle bir duyum aldım. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.